Arkadaşlar merhaba. Şimdiki dersimizde iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı altıncı sınıf sosyal bilgiler dersi birinci dönem birinci yazılı örneği çözümü yapacağız arkadaşlar. Şimdi sorularımız farklı şekillerde. Ee, ilk sorularımız arkadaşlar doğru yanlış cümleleri şeklinde. Şimdi şöyle diyor birinci sorumuzun ilk cümlesinde. Türklerin ilk yurdu Orta Asya'dır. Bu ifade doğru mu yanlış mı dediğimizde arkadaşlar cevabımız doğru olacak. İkincisi, Türkler devlet yönetiminde ikili sistemi kullanmışlardır diyor arkadaşlar. İkili sistem, yani doğu batı şeklinde devletlerini yönetmişlerdir. Bu ifade doğrudur. Toplum bireylerin bir kültür ve kimlik etrafında toplanmasıyla oluşur diyor arkadaşlar. Bireylerin bir kültür ve kimlik etrafında toplanmasıyla oluşur. Doğru bir ifade arkadaşlar. Türkler konar, konar göçer yaşadıkları için mimari gelişmiştir ifadesi yanlış bir ifadedir. Tam tersi arkadaşlar. Konar göçer toplumlarda çadır hayatı yaygın olduğu için, çünkü kısa süreli konaklarlar gittikleri yerlerde, bu yüzden e, mimari gelişmemiştir değerli arkadaşlar. Beşinci cümle, kurgan salon şeklinde yapılmış mezarlardır diyor arkadaşlar. E, kurgan, kurganlar arkadaşlar salon şeklinde değil, oda şeklinde yapılmışlardır biliyorsunuz. E, daha e, küçük şekildedir. E, normal mezarın belki üç dört katı büyüklüğünde ama ona bir şey denilmez. Yani bir salon denmez. Oda şeklinde mezar denilir. Çünkü neden bu şekilde yapıyorlar? Ee, ölüler arkadaşlar atı da dahil olmak üzere, eğer bir savaşçıysa atı da dahil olmak üzere dünyadayken kullandığı eşyalarıyla birlikte gömüyorlardı. Bu yüzden biraz daha e, normal mezara göre kurganlar biraz daha büyüktü değerli arkadaşlar. Altıncı cümlemiz Ergenekon destanı Gök, Köktürk Devleti'ne aittir diyor arkadaşlar. Bu ifadeye bakalım. Değerli arkadaşlar, Ergenekon destanı Göktürklere, yani diğer adıyla Köktürklere aittir diyoruz. Yedinci cümlemiz Talas Savaşı Türklerin İslamiyet ile tanıştığı savaştır diyor değerli arkadaşlar. Bu ifade doğrudur.
Sekizinci cümlemiz, milletlerin ortak hafızası olan tarih, toplumsal kimliğimizin oluşmasında az bir öneme sahiptir. Az değil, fazla bir öneme sahiptir. Çok öneme sahiptir hatta arkadaşlar. Dokuzuncu cümlemiz, ölen kişilerin mezarının başına öldürdüğü insan sayısı kadar balbal dikilirdi. Balbal neydi? Heykel şeklinde mezar taşlarıydı arkadaşlar. Bu ifade doğru bir ifadedir. Onuncu cümlemiz, Medineli Müslümanlar ile Mekkeli müşrikler arasında altı yüz yirmi dört yılında Bedir Savaşı yapıldı. Baktığımız zaman değerli. Evet, Medineli Müslümanlar ile Mekkeli müşrikler arasında arkadaşlar altı yüz yirmi dört yılında Bedir Savaşı yapıldı ifadesi doğru bir ifadedir. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti Gaznelilerdir diyor arkadaşlar. Cevabımız Karahanlılar olması gerekiyordu. Bu yüzden bu iş, ifade yanlıştır. Hazreti Muhammed'den sallallahu aleyhi ve sellem sonra şura e, ile iş başına gelen, yani e, bir danışma meclisi ya da ortak karar alan meclis, meşveret meclisi gibi de düşünebiliriz arkadaşlar. E, ile iş başına gelen dört halife dönemidir diyor. E, dört halife bu şekilde, yani şura e, seçimleriyle arkadaşlar iş başına gelmiştir. Bu ifade doğru bir ifadedir değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Diğer cümlelerimiz arkadaşlar boşluk doldurma cümleleri baktığımızda. Birinci cümlemizde diyor ki eski Türklerde önemli meseleler nerede görüşülüyordu? Evet, kurultayda. Cevabımız arkadaşlar kurultay olacak. Görüşülürdü. Kurultayda görüşülürdü. İkinci cümle, bir topluma veya gruba yönel, yönelik oluşmuş duygusal tepkiler. Bu da arkadaşlar e, ikinci cümlemizin cevabı da kalıp e, yargı olacak. Kalıp yargı. Üçüncü cümlemiz, Uygurlar tarih, e, tarihte bilinen on sekiz harfli ikinci Türk alfabesi olan hangi alfabeyi kullanıyorlar? Tabii ki Uygur alfabesini alfabesini e, kullanmışlardır değerli arkadaşlar. Dördüncü cümlemiz, toplumun tüm kurumları ve bireyleri ile birlikte hareket ederler. Evet. Arkadaşlar dördüncü cümlemizin cevabı da toplumsal dayanışma olacak.
Toplumsal dayanışma ile birlikte hareket ederler. Yazısız hukuk kurallarına arkadaşlar ne deniyordu? Türklerde özellikle töre adı veriliyordu. Tanrı tarafı, Tanrı tarafından verilen yönetme yetkisine arkadaşlar ne ad veriliyordu? Tabii ki kut anlayışı. Kut anlayışı denilmektedir. Yedinci cümlemize bakıyoruz. Hakan'ın eşi olup devlet yönetiminde söz sahibidir. Ee, kimdi arkadaşlar Hakan'ın eşi ya da hangi isim verilirdi? Hatun ismi verilirdi. Yedinci cümlemiz Hatun olacak. Mezarların etrafına ölen kişinin öldürdüğü düşman sayısı kadar balbal dikilirdi değerli arkadaşlar. Balbal dikilirdi. Evet. Dokuzuncu cümlemiz başkalarını rahatsız etmeden kendi haklarımız, kendi haklarımızı kullanmamız e, nedir arkadaşlar? Bizim özgürlük alanımızdır değerli arkadaşlar. İlk Türk devletlerinde devletin iki bölüm halinde yönetilmesine biz ne diyorduk değerli arkadaşlar? İkili sistem diyorduk. İkili sistem. Mekke'den hicret edenleri karşılayıp onları evlerinde misafir eden Medineli Müslümanlara ne ad veriliyordu arkadaşlar? Medineli Müslümanlara Ensar adı veriliyordu. Dört halife döneminin ilk halifesi kimdi arkadaşlar? Hazreti Ebu Bekir. Evet. Boşluk doldurma cümle, cümlelerimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi eşleştirme cümlelerimize geçiyoruz. Diyor ki verilen kelimeleri uygun şekilde eşleştiriniz. Ergenekon destanı kime aitti arkadaşlar? Köktürk Devletler. Köktürk, Köktürk Devleti'ne aitti. Göç destanı kime aitti değerli arkadaşlar? Uygurlara aitti. Oğuz Kağan destanı Asya Hun Devleti'ne aitti. Biliyorsunuz Oğuz Kağan aynı zamanda Metehan'dır arkadaşlar. Metehan'ın diğer adı e, Oğuz Kağan diye bilinir. Hicri takvimin oluşması diyor. Ha, Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilmesi arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilmesi biliyorsunuz Hazreti Ömer, e, Hazreti Ebu Bekir dönemi olacak. Burada iki kere yazılmış değerli arkadaşlar. Hemen onu düzeltelim. Hazreti Ebu Bekir. Ee, Hazreti Ebu Bekir cevabı olacak.
Şimdi eşleştirmemizi tekrar yapalım. Evet. Kur'an-ı Kerim Hazreti Ebu Bekir döneminde değerli arkadaşlar e, ne olmuştur? E, kitap haline getirilmiştir. E, çoğaltılması da arkadaşlar biliyorsunuz Hazreti Osman döneminde gerçekleşiyor. Şimdi e, Hicri takvimin oluşturulması arkadaşlar, Hicri takvim ne zaman oluşturuluyor? Hazreti Ömer döneminde. Onu da Hazreti Ömer'le eşleştirelim. Tekrardan şöyle ok işaretiyle belirtelim. Donanmanın kurulması arkadaşlar Hazreti Osman dönemiyle ilgilidir arkadaşlar. Evet, tekrar edecek olursak Ergenekon destanı Köktürklere aittir. Göç destanı Uygurlara aittir. Oğuz Kağan destanı Asya Hun Devleti'ne aittir. Kur'an-ı Kerim'in kitap haline getirilmesi Hazreti Ebu Bekir dönemidir. Hicri takvimin oluşturulması Hazreti Ömer dönemidir. Donanmanın kurulması, yani İslam donanmasının kurulması arkadaşlar Hazreti Osman dönemidir. Evet, şimdi test sorularımıza, yani çoktan seçmeli sorulara geçiyoruz değerli arkadaşlar. Diyor ki verilen özellikler hangi devlet ile ilgilidir? Tarım ile uğraşmışlardır, başka devletleri etkilemişlerdir, mimari alanda gelişmişlerdir. Tabii ki cevabımız Uygurlar arkadaşlar. Çünkü yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. İkinci sorumuz, merhametiyle tanınan bu halife döneminde fetihler devam etmiş, Kıbrıs, Libya, Tunus ve Horasan fethedilmiştir. İslamiyet geniş sınırlara, İslamiyet'in geniş sınırlara yayılması, Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılması ihtiyacını doğurmuştur. Bu ihtiyacı karşılamak amacıyla Kur'an-ı Kerim çoğaltılarak bu bölgelere gönderilmiştir. Ayrıca ilk donanma kurulmuş, fetihlere de devam edilmiştir. Cevabımız arkadaşlar tabii ki Hazreti Osman olacak. Üçüncü sorumuz, Türklerde asker ve askerlik her zaman önemli olmuş. Askerlik bir meslek olarak görülmemiş. Hep birlikte hareket edilmi, hareket edilmiştir. Millet savaşlara topyekün katılmıştır. Ordu onlu sisteme göre teşkilatlanmış olup çoğu atlı birliklerden meydana gelmiştir. Bu birliklere Hakan komuta etmiştir. Başlıca silahları ok, yay, kılıç, mızrak, kalkan, gürz gibi aletlerdir. Savaş aletleridir. Arkadaşlar baktığımız zaman şimdi paragrafımıza göre hangisine ulaşılamaz diyor. Ordu millet, millet anlayışı vardır. Evet. Ordu bölümlere ayrılmıştır. Onlu sistem derken bundan bahsediliyor. Çeşitli silahlar kullanmışlardır. Evet. Ordunun başına vezir değil Hakan geçmiştir. Hakan komuta etmiştir orduyu arkadaşlar. O yüzden ulaşılamaz dediği için cevabımız D seçeneğidir.
Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Asya Hun Devleti'ne aittir diyor. Asya Hun Devleti'ne aittir. Cevabımız Oğuz Kağan Destanı olacak değerli arkadaşlar. Beşinci sorumuz, hangisi Türklerin sürekli göç etmelerinin sebeplerinden biri değildir diyor. Salgın hastalıklar, nüfus artışı, hükümdarın isteği, kuraklık. Cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Türkler zorunluluktan dolayı göç ediyorlar arkadaşlar. Yani A, B ve D seçenekleri bu zorunluluğu ifade ediyor ama C seçeneğinde hükümdarın isteğiyle göç etmeleri söz konusu değil arkadaşlar. O yüzden cevabımız C dedik. Altıncı sorumuza bakıyoruz. Farklılıkları, farklılıkları yedi renkten oluşan bir gökkuşağı olarak düşünürsek Anadolu geçmişten bugüne en güzel renkleri barındıran bir coğrafya olmuştur. Her kültür ve kimlik gökkuşağının bir rengi olarak hem yalnız başına hem de diğer renklerle bir bütün halinde anlamlıdır. Paragrafa göre Anadolu coğrafyasının aşağıdaki özelliğinden hangi özelliğinden söz edilmektedir diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman tarih bilinci değil, farklı kültür ve kimliklerden bahsediyor, farklı renklerden bahsediyor dolayısıyla. Tarih bilinci değil, farklılıklara saygı, yaşam tarzı, mimari unsurlar diyor değerli arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman e, hepsinin birbiriyle, yani kültürlerin birbiriyle nasıl bir uyum içerisinde yaşadığından bahsediyor arkadaşlar. Dolayısıyla da cevabımız farklılıklara saygı olacak değerli arkadaşlar. B seçeneği. Yedinci sorumuza bakıyoruz. Hindistan'a on yedi askeri sefer düzenledim ve bu bölgede İslamiyet'in yayılmasına öncülük ettim. Abbasi halifesini Büveyhioğulları devletinin siyasi bas- baskısından kurtardım ve bunun üzerine halife tarafından bana sultan unvanı verildi. Böylece sultan unvanını kullanan ilk Türk hükümdarı oldum. E, paragrafa göre kendisinden söz eden hükümdar hangi devletin hükümdarıdır diyor arkadaşlar. Cevabımız Gazneliler Devleti. Gazneli Mahmut'tan e, arkadaşlar pardon e, tekrar cevabımız arkadaşlar Gazneliler olacak. E, Gazneli Mahmut biliyorsunuz sultan unvanını kullanan ilk Türk hükümdarıdır diyoruz. Değerli arkadaşlar sekizinci sorumuza bakıyoruz. Hangisi Mekkeliler ve Medine, Medineliler arasında yapılmış savaşlardan biri değildir diyor. Mekkeliler ve Medineliler arasında yapılmış savaşlardan biri değildir diyor. Cevabımız arkadaşlar Dandanakan Savaşı'dır. Diğerleri e, Mekkelilerle Medineliler arasında yapılmıştır bu savaşların.
Arkadaşlar sorularımız bu şekilde. Ee, yazılılarda hepinize başarılar diliyorum. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize tekrardan başarılar diliyorum. YouTube kanalımızı arkadaşlar e, etrafınızdaki diğer arkadaşlarınıza e, önermeyi unutmayınız. Hepinize iyi, iyi günler diliyorum. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın tekrardan.